Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve la tenâze'û ve tefşelû ve tezhebe rihukum. İhtilafa düşmeyin. Sonra cesaretiniz kırılır, kuvvetiniz elden gider. Enfal Suresi kırk altı. Ve kûmû lillahi kânitin. Allah için namaza durup kıyamda bulunun. Bakara Suresi iki yüz otuz sekiz. Kad efleha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Nefsini günahlardan arındıran kurtuluşa ermiştir. Nefsini günahlara daldıran ise hüsrana düşmüştür. Şems Suresi dokuz ve on. Ve lâ teşterû bi âyâtî semenen qalîlâ. Benim ayetlerimi az bir dünya menfaatiyle değiştirmeyin. Bakara Suresi kırk bir. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz, bu dünyada, hususen uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinad, en kısa bir tariki hakikat, en makbul bir duayı manevi, en kerametli bir vesile-i makasıd, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet, ihlastır. Ey kardeşlerim! Mühim ve büyük bir umur-u hayriyenin çok muzır manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazreti Yusuf aleyhisselam, İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i illa ma rahime rabbi. Şüphesiz nefis daima kötülüğe sevk eder. Ancak Rabbim rahmet ederse o başka. Yusuf Suresi elli üç demesiyle nefsi emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefsi emmare sizi aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Amelinizde rızayı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir. Onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir.
Bu hizmeti Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet füruşluk nev'inden gıpta damarını tahrik etmemektir. Çünkü nasıl insanın bir eli diğer eline rekabet etmez, bir gözü bir gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez, belki birbirinin noksanını ikmal eder, kusurunu örter, ihtiyacına yardım eder, vazifesine muavenet eder. Yoksa o vücudu insanın hayatı söner, ruhu kaçar, cismi de dağılır. Bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Evet, kuvvet hakta ve ihlasta olduğuna bir delil şu hizmetimizdir. Bu hizmetimizde bir parça ihlas bu davayı ispat eder ve kendi kendine delil olur. Bilirsiniz ki Hazreti Ali radıyallahu anh o mucizevari kerametiyle ve Hazreti Gavs-ı Azam Kuddise sırruhu o harika kerameti gaybiyesiyle sizlere bu sırrı ihlasa binaen iltifat ediyorlar ve himayetkârane teselli verip hizmetinizi manen alkışlıyorlar. Evet, hiç şüphe etmeyiniz ki bu teveccühleri ihlasa binaen gelir. Eğer bilerek bu ihlası kırsanız onların tokadını yersiniz. onuncu lem'adaki şefkat tokatlarını tahattür ediniz. Böyle manevi kahramanları arkanızda zahir, başınızda üstad bulmak isterseniz ve yu'thirûne ala enfusihim, onları kendi nefislerine tercih ederler. Haşir Suresi dokuz. Sırrıyla ihlas-ı tammı kazanınız. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Mesleğimiz haliliye olduğu için meşrebimiz hillettir. Hillet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Bu hilletin usul esası samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran adam bu hilletin gayet yüksek kulesinin başından sukut eder. Gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer bulamaz. Ey hizmeti Kur'aniye'de arkadaşlarım! İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıtayı mevttir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tuli emel olduğu gibi, riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir. Yani ölümünü düşünüp, dünyanın fani olduğunu mülahaza edip, nefsin desiselerinden kurtulmaktır.
İkinci sebep, İman-ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifet-i sani'i netice veren masnuattaki tefekkür-ü imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp, Halık-ı Rahim'in hazır, nazır olduğunu düşünüp, ondan başkasının teveccühünü aramayarak, huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmekle o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Birincisi, menfaat-i maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice-i hizmeti de zedeler, hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet ve bir muavenet fikrini daima beslemiş ve bilfiil onların hakikati ihlaslarına ve sadıkane olan hizmetlerine bir cihette iştirak etmek niyetiyle onların hacat-ı maddiyelerinin tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemek için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet ve menfaat istenilmez. Belki verilir. Hem kalben arzu edip muntazır kalmakla lisan-ı hal ile dahi istenilmez. Belki ummadığı bir halde verilir. Yoksa ihlası zedelenir. Hem vela teşteru bi ayati semenen qalila. Benim ayetlerimi az bir dünya menfaatiyle değiştirmeyin. Bakara suresi kırk bir. Ayetinin nehyine yanaşır, ameli kısmen yanar. İşte bu maddi menfaati arzu edip muntazır kalmak, sonra nefsi emmare, hodgamlık cihetiyle o menfaati başkasına kaptırmamak için hakiki bir kardeşine ve o hususi hizmette arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır. İhlası zedelenir, hizmette kutsiyeti kaybeder. Ehli hakikat nazarında sakil bir vaziyet alır ve maddi menfaati de kaybeder der. İhlası kıran ikinci mani. Hubbu cahtan gelen şöhretperestlik saikasıyla ve şan-ı şeref perdesi altında teveccüh-ü âmmeyi kazanmak, nazarı dikkati kendine celbetmekle enaniyeti okşamak ve nefsi emmareye bir makam vermektir ki, en mühim bir maraz-ı ruhi olduğu gibi, şirk-i hafi tabir edilen riyakarlığa, hotfuruşluğa kapı açar. İhlası zedeler. Üçüncü mani, korku ve tamadır. Bu mani, diğer bir kısım manilerle beraber Hücumat-ı Sitte'de tamamıyla izah edildiğinden, ona havale edip, Cenab-ı Erhamür Rahim'inden bütün Esma-i Hüsnasını şefaatçi yapıp niyaz ediyoruz ki, bizleri ihlas-ı tamme muvaffak eylesin. Amin.
Allahümme bihakkı suretil ihlas ic'alna min ibadikel muhlisinel muhlesin. Amin, amin. Allah'ım, İhlas suresinin hakkı için bizi kendi iradesiyle ihlaslı olan ve senin ihlaslı kıldığın kullarından eyle. Amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Bakara Suresi otuz iki.